Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. Kısa kısa Türkçe notları serimize edat yani ilgeç konusuyla devam ediyoruz. Daha önce ele aldığımız bir konuydu. Burada daha detaylı sadece bu konuyu ele alacağız. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi sevgili dostlarım, kendi başlarına kullanıldıklarında anlamları olmayan, cümle içerisinde farklı tür ve görevdeki sözcükler arasında anlam ilgisi kuran sözcüklere biz edat diyoruz. Edatlar cümlelerde sözcükler arasında ilgi kurar. Bu bakımdan edatlara ilgeç de denir. Edat Arapça bir kelime, Türkçesi ilgeç. Niye ilgeç denmiş? Sözcüklere ve cümlelere değişik anlam ilgileri katmasından dolayı. Şöyle ki, ders çalışmak için odasına çekildi, amaç ilgisi. Çok yorulduğu için odasına çekildi, sebep ilgisi. Kurt gibi acıkmıştım, abartma ve benzetme ilgisi. Eve geldiği gibi seni sordu, zaman ilgisi. Dünya kadar işim var, abartma ilgisi. 3 kaşık kadar şeker istedi, yaklaşıklık ilgisi gibi cümleye girdiği zaman cümlede anlam kazanan, cümleye anlam katan anlamsız kelimelerdir edatlar. Edatlar genellikle başka kelimelerle birleşerek edat öbeği oluşturur. Genellikle dedik ama neredeyse her zaman. Yani edatlar cümle içerisinde tek başına çok nadir düşünülür. Mutlaka ama mutlaka başka bir sözcükle, isimle ya da zamirle, bir fiille, fiilimsiyle öbek oluşturacaktır. Söz öbeği. Şöyle ki, ders çalışmak için odasına çekildi cümlesine baktığımızda için edatını gördük. Şimdi bir düşünelim. İçin kelimesi oda sözcüğüyle mi, ders çalışmak grubuyla mı, ne ile öbek oluşturdu? Baktığımız zaman taşıdığı anlam amaç. Bu amacı şu öbekle birlikte sağlıyor değil mi? Ders çalışmak için. Ha işte söz öbeği burası, yanındaki fiilimsiyle birlikte söz grubu oluşturdu. Kurt gibi acıkmıştım gibi edatını hangi sözcükle birlikte düşüneceğiz dostlar? Acıkmıştım mı yoksa kurt mu? Tabii ki kurt gibi. Burası birlikte. Zaten kafaları karıştıran nokta da burası dostlar. Yani edatı bulma noktasında kafamızın en çok karıştığı kısım burası. Mesela öğrenci bu cümleye bakıp diyor ki hocam bu zarf değil mi? Elbette zarf. Acıkmıştım. Nasıl acıktım? Kurt gibi acıktım. Şu yeşil renkle çizdiğim öbek bir zarf öbeğidir. Ama şimdi bu sözcükleri bir de tek tek düşünmen lazım. Gibi, gibi tek başına edat. Kurt tek başına bir isim. İsim, edat, öbek kurdu. Öbeğin tamamı zarf oldu.
3 kaşık kadar şeker istedi. Edatı bulduk. Hangi sözcüklerle birlikte öbek oluşturdu dostlar? 3 kaşık değil mi? Şurası şöyle şeker sözcüğünün sıfat grubunu oluşturdu. Kadar edat, kaşık isim, 3 sıfat tamamı birleşti bir sıfat grubu oluşturdu. Ama sözcüklere tek tek baktığımızda sözcüklerin türlerini doğru belirlememiz gerekiyor. Şimdi edatlar iliştikleri sözcüklerin yalın halleriyle veya ismin diğer halleriyle birlikte kullanılabilir. Bu kullanımlarından bazıları ekli halleriyle Türkçe'ye de yerleşmiştir. Hatta bunu edatları tespit etme noktasında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çünkü bu özellik sadece ve sadece edatlara ait bir özelliktir. Şöyle ki cümleyi okudun, doğru, karşı, beri, dolayı, için gibi anlamsız sözcükleri gördün. Bak dikkat, akşama doğru görüyor musun? Rüzgara karşı, sabahtan beri, gürültüden dolayı, konuşmak için gibi anlamsız bir kelimeyi e eki, den eki, mek eki ile başka bir sözcüğe ilişmiş şekilde görürsen bil ki o sözcük kesinlikle ve kesinlikle edattır. Şimdi Türkçemizde kullanılan edatların büyük bir çoğunluğu ya Arapçadan gelmiş dostlar ya da Farsçadan gelmiş. En çok kullanılan edatlara baktığımızda ancak, değil, gibi, göre, için, ile, karşın, ötürü, sanki, üzere, sadece, kadar, yalnız, tek, bir, hani, den başka, den dolayı, den beri. Zaten bu eklerle ilişmeyi görürsek ne diyorduk dostlar? Kesinlikle edattır. Çünkü bu özellik sadece edatlarda var. Bağlaçlarda mesela böyle bir özellik kesinlikle yoktur. Ben bu listeye vaktinizi alacağım ama biraz daha eğilmek istiyorum. Bazı kelimelere çok dikkat. Mesela şu üç kelimeyi gördüğün yerde edat de. Bunlar hep edattır. Her zaman edattır. Ne olursa olsun edattır. Ve en çok kullanılan edatlardır. Gibi, göre, için. Ancak sözcüğü sadece anlamına gelirse edat olur. İle sözcüğünün yerine V gelmemesi lazım. Dikkat. Sanki sözcüğüne dikkat, o sim bohçamın içinde geçiyor. Bağlaç zannediyor öğrenciler. Hayır, sanki sözcüğü edattır. Sadece anlamına gelmesi lazım. Edat olsun. Yalnız sözcüğü için söylüyorum dostlar. Değil sözcüğü tartışmalı bir konudur ama edattır. Unutmayalım. Üzere sözcüğü genellikle den üzere, mek üzere gibi eklerle beraber kullanılır. Aman diyeyim, bu sözcüklere dikkat. Şimdi hocam ben edatlara çalıştım. Soru çözeceğim. Edatlarla ilgili benim karşıma nasıl soru kalıpları çıkar, sen bana onlardan bahset diyenler beri gelsin.
Şimdi sorulardan bir kısmı edatı tespit etmeye yönelik olabilir. Edat bulma, buldurma gibi sorular olabilir. Mesela bunlarla ilgili örnek iki tane soru çözelim isterseniz. Bu dizelerde edat türünde kullanılmış kaç farklı sözcük? Farklı sözcük diyor değil mi? Kaç farklı sözcük kullanılmıştır? Haydi bakalım. Denize doğru gel. Bak şurada e doğruyu gördüm. Kesinlikle edat. Esince rüzgarla yel. Şimdi buradaki ilenin yerine V koyabilir miyim? Esince rüzgar ve yel koyabildim. Demek ki bu bağlaç. Yalnız sevdiklerin için gel. İçin gördüm, kaçırmadım. O her zaman edattır. Sadece sevdiklerin için gel. Bu da sadece anlamına geldi. Dolayısıyla edattır. Kalmasın sonsuza kadar, e kadar edatı gördüm. Ancak varlığın bize güç katar. Sadece varlığın bize güç katar. Evet. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 farklı sözcük edat olarak kullanılmıştır diyeceğiz. Peki devam. Dizelerde numaralanmış sözcükler tür bakımından eşleştirilirse hangisi bu eşleştirmenin dışında kalır? Şimdi her çocuk belgisiz sıfat doğru. Kendine dönüşlülük zamiri. İmrendiği için, için hiç kaçırmadım, direkt edat. Üzerinden neşeyle uçuşur. Çocuksu yel, nasıl yel, çocuksu yel, yine sıfat, yine sıfat. Şu 1 ile 4 eşleşti, doğru. Şimdiye kadar, e kadar, bak ekle ilişti gördüm, kaçırmadım, edat dedim. Bunları da birleştirdik. Zamir olan sözcük dışarıda kaldı. Birinci soru kalıbı bu dostlar. Yani edatı bulabiliyor musun? Tespit edebiliyor musun? İkinci soru kalıbı, edatı buldun ne güzel. Peki anlamını tespit edebiliyor musun? Yani cümleye ne anlam katmış ya da istenilen anlamı bulabiliyor musun? Bununla ilgili sorular olacaktır. Haydi çözelim. Aşağıdaki dizelerin hangisinde edat cümleye çokluk anlamı katmıştır? Ah kolum kanadım olsaydı eğer uçardım o güzel dağlara kadar. Bir çokluk anlamı var mı? Dağlara kadar, a kadar. Hayır. Kim bilir yaşamak ne kadar güzel. Ha bak ne kadar güzel. Güzelliğin çoğulluğundan bahsetti değil mi? Haliyle şuradaki kadar edatı cümleye çokluk anlamı katmıştır diyebiliriz. Haydi çabuk atla, durma çekinme, yelkenler rüzgarlarla canlanmış gibi benzetme anlamı katmış. Seni yalnız bir mucize görür, götürür, sadece sınırlama anlamı katmış. Geçtim. Nehir ulaşmıyor asla denize kadar. Denize kadar derken burada çokluk değil de orada bahsettiği ara, aralık, mesafe anlamı katmış. Dolayısıyla bunu da eledik. Aşağıdaki cümlelerin, dizelerin hangisinde kadar cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır? Haydi bunu da çözelim. Cihan gönül kadar geniş değil. Karşılaştırma. Sen rüyalarım kadar sade. Karşılaştırma. Ne kaldırımlar kadar seni anlayan olur. Karşılaştırma.
Ey gün kadar güzel çocuğum, karşılaştırma. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar, karşılaştırma değil, zaman. Yatsıya kadar zamanda bir sınırlama yaptık. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktı. Bir diğer soru kalıbı, en çok zorlandığımız alan, lütfen bu alanı dikkatli dinleyin. Görev soruları. Sevgili dostlarım, edatların görevleri. Dedim ya, edatın tek başına düşünülmesi mümkün değildir dostlar. Mutlaka öbek oluşturacaktır. Oluşturduğu öbek ya sıfat grubudur ya zarf grubudur. Çok nadir isim grubu oluşturabilir. Bazen de öge görevi üstlenebilir. Bunu artık soruya bakarak çözmemiz gerekecek. Şimdi evde dünya kadar iş beni bekliyor dediğimizde kadar edatını gördük. Dünya sözcüğüyle öbek kurmuş. Kurduğu öbeğe baktığımızda nasıl iş dünya kadar, bak öbek ne oldu? Sıfat oldu. Konuşmak için süre istedi, için edatını gördüm. Konuşmak sözcüğüyle öbek oluşturdu. Niçin istedi konuşmak için? Zarf grubu oluşturdu. Babam melek gibidir. Gibi sözcüğü melekle öbek oluşturdu. Melek gibidir derken adlaşmış sıfat, yani ad görevi üstlendi. Bir de öge olarak bakalım isterseniz. Bekliyor yüklem. Bekleyen ne? Dünya kadar iş, edat öbeği özne görevinde. Süre istedi niçin konuşmak için zarf tümleci görevinde. Babam melek gibidir yüklem görevinde. Bu da ayrı. Ama öge olarak sorulacaksa eğer edatın görevi, bunu soru kökünde mutlaka söyleyecektir. Hangisinde? İşte özne grubudur, yüklem grubudur gibi. Şimdi örnek soruları göreceğiz zaten. Aşağıdaki edat öbeklerinden hangisi diğerlerinden farklı görevde kullanılmıştır? Şimdi bak, kadar edatını gördük. İçin, yaza doğru, melek gibi, dan beri değil mi? Şimdi öbeklerin görevine bakalım. Sabaha kadar vizeye hazırlandım. Ne kadar hazırlandım? Sabaha kadar zarf. Bu yolu seni görmek için geldim. Niçin geldim? Seni görmek için zarf. Yaza doğru bütün tatil planlarımızı yaparız. Ne zaman yaparız? Yaza doğru zarf. Melek gibi bir insana nasıl insan? Melek gibi insan sıfat. Evet. Eski çağlardan beri bu mesele tartışılır. Ne zamandan beri tartışılır? Eski çağlardan beri zarf. Dolayısıyla sıfat olanı işaretleyeceğiz. Eğer öge soracaksa sevgili dostlarım, onu mutlaka soru kökünde belirtecektir. Bu soruda olduğu gibi. Edatlar isim soylu diğer sözcükler gibi ek eylem alarak yüklem görevinde kullanılır. Hangisinde bu duruma örnek vardır? Yani yüklemleri bul, hangisi edattır? Özne deseydi özneleri bul, nesne deseydi nesneleri bul. Gökler bir rüya gibi eğilmiş üstüme, eğilmiş yüklem. Komşular etrafımda ailem gibidir, ailem gibidir yüklem. Bak dikkat, yüklem oldu.
Buz gibi taşlar alnımdan bu ateşi. Alsa buz gibi taşlar. Alnımdan bu ateşi alacak olan kim? Buz gibi taşlar özne. Alacak olan ne? Değil mi? Özne. Vazgeç dili neşter gibi kullanmaktan. Neyden vazgeç? Dili neşter gibi kullanmaktan dolaylı tümleç. Bir veda gibi her nefes alışılmış kıyılardan geçer. Geçer yüklem. Her nefes nasıl geçer? Bir veda gibi geçer. Evet. Dolayısıyla ne oldu? Zarf tümleci oldu. Her nefes özne, alışılmış kıyılardan dolaylı tümleç. Değerli dostlarım, videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.